I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Ağaççılar Köyü kayalıklarındayız. Şorlak mevkiindeyiz.
Kaya başında. Şorlan başında.
Domuza geldik. Yanımda İsmet abim var.
Mantar alanı. Tamam. Sağ salmadılar.
Arkadaşlar köpekleri birazdan salacaklar.
Karşıya salmaya gittiler.
Arpa tarlası dediğimiz mevkiden. Domuzlar muhtemelen o tarafta.
Var dediler yukarıda ama şeyden, eskilerden altında.
Açkınaz ne yaptınız? Saldınız mı?
İzler var o tarafta. Bütün geçitleri bağladık.
Yok yok, arabayla daha gidiyoruz şimdi. Ben o 5 dakika sonra haber vereceğim size.
Tamam.
Bunlar aşağı köyüne doğru gitmiş.
Nasipse bugün güzel vuruş anlarını çekeceğiz.
Bunlara niye salmadınız? Bir sürü var buralarda.
YouTube kanalımdan seyirde kalın diyorum.
Abi dedik ya telsizden. Burada da acayip domuz var ama yani.
Takipte kalın.
Öyle böyle domuz yok burada.
Tamam, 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 tamam.
Helal olsun kanki. Tebrikler.
Videoyu açtın mı?
Açtım açtım. Hadi Mehmet sen de. Aferin. Seni bekliyorum attı ya. Görmedin mi sen? İyi.
Aferin. Aferin çocuklar.
Köpekleri iyi yüklendi. Ufacık mufacık ama.
Erol. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar. Bugün 6 mı oldu 7 mi ne oldu? Koşturuyoruz ama yoruyor bugün ya. Herkese rast gelsin. Helalim var. Nereye gitti domuz? Vallahi domuz sağlam domuz ama.
Sağlam domuz ya.
Tebrik ederiz abi. Helalim var.
Eyvallah, ne dedim, bugün domuz vuracağım dedim.
Aynen.
İçime doğdu ya bugün.
Helalim var. Tebrik ederiz. Gel bir domuzdan da görüntü alalım. Biraz daha çıksa şöyle geçirsen kameraya çok güzel çıkacaktı.
Aynen. Ama işte kafası çıkarken daha yapıştırdım valla.
Sağlam azı var domuzda ama.
Güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Azılara bak azılara.
Abi. Sever oldu mu?
Oldu. Tebrikler. Evet arkadaşlar. Son anda kamerayı alabildik. Rast gelsin. Açık. Açık.
Burayı mı? Çık.
Çıksın videoya lan.
Aha gidiyor, domuz gidiyor. Geliyor. Allah.
Kenan abi arkadan çıkıyor Kenan abi. Oh.
Tebrikler kardeşim.
Teşekkürler kanki. Lan Kenan abi kolluyorum. Domuz çıkıyor buradan. Buralarda mı diye. Aferin Barut gel.
Aferin.
Aferin Barut.
Aferin.
Aferin Barut.
Hadi.